Günaydın sevgili yatırımcılar. Erdal Koç ile Teknik Analiz programına hoş geldiniz. Öncelikle geçmiş bayramınızı kutluyorum. Piyasaya dönüp baktığımız zaman ise hem iç piyasada hem dış piyasada gelişmeler devam ediyor. Fiyat hareketleri devam ediyor. İç piyasada tabii ki hem gerginlikler, bu gerginliklerin piyasaya yansıması söz konusu. Bugün bunları ele alacağız. Fiyatlara bakacağız. Fiyatlar eğer ki kötü bir senaryo olursa nereye kadar gidebilir, daha ne kadar kötüsü olabilir fiyatlar bakımından bunları ele alıyor olacağız. Dış piyasaya baktığımız zaman ise hem Euro dolar paritesinde hem sterlinde tepki alımlarının olduğunu görüyoruz. Bu tepki alımları nereye devam edebilir mi? Ederse hangi seviyelere dikkat edeceğiz? Onlara bakıyor olacağız. Özellikle altında da bir düşüş vardı. Bu düşüş sonrası 1185'leri gördü ve var olan tepki vermesi gereken yerden tepki verdiğini görüyoruz. Tekrardan 1220'lere doğru. Bu tepki kalıcı mı yoksa tepki olarak mı kalacak? İşte şimdi bütün bunların cevaplarını arıyor olacağız. Forex piyasasıyla analizlerimize başlayalım. Euro dolar ve Euro dolar grafiğini ekranıma getireyim. Euro dolar şu anda 1.2637 sevgili yatırımcılar. Cuma günü 1.25'lere kadar bir düşüş gerçekleşti. Ama o düşüşü piyasa kabul etmedi ve tekrar hemen ertesi işlem günü bu kayıplarını geri aldığını görüyoruz Euro dolar paritesinin. Haftalık olarak bir bakalım, haftalık olarak nereye gelmişiz onu bir görelim. Haftalık olarak baktığımız zaman sevgili yatırımcılar şöyle şuradan başlayan bir düşüş var. Ve burada bütün mumlar siyah, sadece bir mum hariç bütün mumların siyah olduğunu görüyoruz. Şuradan başlayarak sevgili yatırımcılar şöyle bir düşüş var. İşte hani şelale tipi düşüş dediğimiz düşüş bu. Haftalara yayılan ve sürekli düşüş arz eden ve kaç haftadır düştüğünü böyle sayarsak 1, burada bir dinlenme olmuş, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hafif bir dinlenme, 10, 11, 12. 12 haftadır sevgili yatırımcılar. Arada 2 hafta hariç, yani 14 haftanın 12 haftası 1.37 seviyelerinden 1.25'e kadar gelen soluksuz bir düşüş var. Kesintisiz bir düşüş hareketi var. Bir satış dalgası var Euro dolar paritesinde. Yani burada kabusu gördüğünü, bir kabusun içinde olduğunu net bir biçimde söyleyebiliriz Euro dolar paritesinin. İşte bu kabustan uyanacak mı Euro dolar paritesi, yoksa bu kabus kaldığı yerden devam edecek mi? İşte bu sorunun cevabını arıyor Euro dolar paritesi ve 1.25 haftalık olarak döndüğü yere şöyle bir bakalım. Niye buradan dönmüş? Niye buradan tepki vermiş? Acaba bu kabustan uyanması için burası kurtarıcı rol oynayabilir mi? 1.25'e bir bakalım. 1.25'e baktığımız zaman sevgili yatırımcılar daha önce destek olarak çalıştığını görebiliyoruz. Evet, destek ve direnç olarak haftalıkta destek ve direnç olarak çalışan bir bölge.
1.25 seviyesi ve bakın burası direnç olarak çalışmış, sonra destek olarak burada ikili destek olarak çalıştığını görüyoruz. Aşağı kayma ama kabul etmemiş. Burada da aşağı kaymış fakat kabul etmemiş sevgili yatırımcılar. Yani genel olarak baktığınız zaman 1.25'in altını pek kabul etmiyor. Evet, gelmeler olsa da tekrar bunun 1.25'in üstüne attığını görüyoruz ve yeniden bu 1.25'li seviyeleri test ettiğini şahit oluyoruz Euro dolar paritesinde. Yani 1.25 genellikle tabii ki ne söyleyebiliriz? 1.25 ve bunun üstünde kaldığı sürece kabusun bir miktar hani yerini <clears throat> bir iyimserliğe değil ama hiç değilse o etkisini geçirebilecek şekilde bir bant hareketine girebilir diye görüyoruz 1.25 seviyesi. Ve genellikle de şöyle oluyor sevgili yatırımcılar. Bunu günlükten de size göstermek istiyorum. Şimdi günlükte en önemli yer 1.27.50. Önemli bir destek seviyesiydi 27.50 seviyeleri. Hatta Twitter'ımda da bir yatırımcı 27.50 seviyesinin önemini söylemişti bana. Fakat ben ona şöyle bir tweet atmışım. 27.50 bu düşüştü tutmaz. Önce aşağıya gelir. Aşağı geldikten sonra 27.50'ye gider. Oraları kendine direnç yapar. Düşecekse ondan sonra. Yani 27.50'nin tutacağını tutmayacağını söylemişim kendisine. Aynı şekilde oldu sevgili yatırımcılar. Bakın 1.27.50 seviyesindeki destek hiçbir şekilde tutmadı ve burası paldır küldür kırıldı. Kırılmasıyla birlikte zaten parite kendini 1.25'te buldu. Yani 27.50'yi de tutar diye bekleyenler gerçekten yanıldılar. 25'lere kadar paritenin geldiğini görüyoruz. Ben biraz daha 24.55'ler demişim. Oralara kadar gelir demişim. Ama 25'te fiyatların 25'te kendini kestiğini görüyoruz. Şimdi 25'lerden 26.30'lara 130 piplik güzel bir 140 piplik 150 piplik bir tepki oldu. Şimdi tabii ki bu tepkinin olması iyi, fiyatların kabul edilmemiş olması iyi günlükte de. Buradan sonra bir tepki hareketin olma ihtimali var. Bu tepki hareketi nereye kadar olabilir? Şimdi onlara bir bakalım. Zaten bunu söylüyorduk. Yani eninde sonunda bir yerden tepki gelecek sevgili yatırımcılar. Bu tepkinin nereye kadar olacağı bizim için önemli. Ve tepkinin geleceği yerlerde 1.25'in üzerinde tepki arıyor olacağız. Hatta 1.25 bile değil. Şimdi 240 dakikalık grafiklere gelirsek, hatta 120 dakikalık grafiklere 1.25 bile değil, daha farklı bir desteğin üzerinde tepki arıyor olacağız. Çünkü 1.25'e oldukça uzağız. Nerenin üzerinde bir tepki arayışı arayalım dersek sevgili yatırımcılar, bu hemen 1.25.95. Burada ne varmış? 1.25.85. Evet, 1.25.85 üzerinde tepki arayışımız olacak. Yani bunun üzerinde bir tepki yükselişi olabilir diye piyasayı kolaçan ediyor olacağız. Çok basit bir dikdörtgen hesabı yaparsak nedir? Bakın buradan en düşük gördüğü yer burası ve şurada bir düzeltme gelmiş. Yani şurada Fiyatlar sevgili yatırımcılar hemen göstereyim size. Bakın burada şuradan başlayarak, şuradan başlayarak yukarı yönlü tam şu noktaya kadar bir çıkış var. Bu çıkıştan sonra bir düzeltme geliyor. O yüzden ben şu dikdörtgenle çizdiğim çıkışı aldım. Bu dikdörtgenin tepkinin bittiği yere de koydum dikdörtgeni ve bana bir kabataslak bir fiyat çıkarttı. Kabataslak çıkarttığı fiyat da tam 1.27.50, 1.28 seviyeleri, 1.27.58 seviyesine geliyor. Yani kabataslak böyle bir kalıp gibi bir analiz yaparsak zaten fiyatların 1.27.50'ye kadar kendini atabilecek gücü olduğunu burada görüyoruz sevgili yatırımcılar. 27.50 ilk etapta bir direnç olarak çalışmasını bekleriz. Ama kanaatimce sevgili yatırımcılar 1.27.50 seviyesini bu sefer geçecek. Eğer buradan bir tepki olursa 1.27.50 seviyesine kadar bu burayı geçecek. Neden geçecek diye sorarsanız size böyle bariz bir şey söyleyemem. Hani böyle bir öngörüde bulunamam. Şöyle bir doneyi veremem size ama kanımca geçeceğini düşünüyorum. Bu nasıl 27.50 seviyesinin hiç beklenmeden kırılacağını söylediysem arkadaşa, bu da böyle bir şey. Yani böyle alakalı bir şey değil herhangi bir şeyle. Ama genel olarak baktığımız zaman aşağıda bir formasyon eğilimi var. Bakın bir formasyon eğilimi var Euro dolar paritesi. Bu omuz baş omuz formasyonu, ters omuz baş omuz formasyonu ve ters omuz baş omuz formasyonunun boyun çizgisi sevgili yatırımcılar 26.80'lerden geçiyor. Eğer zaten burası kırılırsa burada boyun kadar bir yükseliş aldığımız zaman zaten 27.50'yi geçtiğini ve fiyatların 28.50'lere kadar hareket ettiğini görüyoruz ki benim kanaatimce de 28.50'lere kadar buralardan bir yukarı hareketi izliyor olacağız Euro dolar paritesinde. Yani önümüzdeki hafta ve aylarda aşağılarda 25.80'lerin hadi biraz kaçak oldu dersek 25.70'lerin destek olarak çalışacağını düşünüyorum. Ve bu destek çalışmasından sonra fiyatların bir şekilde 27.50'yi kırarak 28.50 seviyesine kadar da bir tepki yapacak gücü olduğunu vurgulamak istiyorum sevgili yatırımcılar size. Şimdi şuraya da bir bakalım. Geri çekilmeler olursa tabii ki ilk desteğimiz burası dedik ama Fibonacci'ye de bir soralım. Hani destek direnç olarak baktık. Fibonacci bize ne söylüyor? Onunla da bir ilgilenelim. Şuradaki şu hareketi aldım bu sefer. Yani Fibonacci'ye şuradaki hareketi soruyorum. Bakın burada ve şu yükselişi gördüğümüz zaman nereye kadar düşüş olabilir? İşte %50 şöyle yapalım. Evet, şöyle daha iyi olacak. 23.6 düzeltmesinin hemen altındayız. %50'ye kadar kabulümüzdür dedik. %50 25.90'lar tam zaten %50 çizgisi de sevgili yatırımcılar bizim destek olarak bulduğumuz, yatayda destek olarak bulduğumuz seviyeye denk geliyor. Hadi bunun altına geçerse de 25.70'ler son destek olarak da şuraya vereyim. 1.8 23.6'ya kadar bazen geliyorlar.
25.45. Yani hani bu derin bir düzeltme daha olursa, hani bir panik havası eserse nereye kadar gelir derseniz 25.45 diyelim. 25.45'in altında kesinlikle ve kesinlikle fiyatlar gelmeden, kesinlikle gelmeden, yani 100 piplik bir marj, yani 100 piplik bir stop mesafesi var sevgili yatırımcılar şurası. Yani şu andan alsanız 100 piplik bir stop mesafesi, yukarıda 200 pip var. Ne 26.50 27.50 seviyesine 200 piplik. Yani 1'e 2 bir kazanç oranı Euro dolar paritesine baktığınız zaman sunuyor sevgili yatırımcılar. İşte bunu değerlendirmek istiyor muyuz, istemiyor musunuz? Bu sizin cevabını arayacağınız sorular. Ama geri çekilmeleri söyledik. 25.90'lar ilk geri çekilme mesafesi. Oralarda tutmaz ise <clears throat> 25.45'lere kadar da geri çekilme olasılığı olabilir. Küçük bir ihtimal de olsa. Çünkü bazen piyasa sevgili yatırımcılar bu tarz bir geri çekilmeyi yapabiliyor. Yani <clears throat> biraz daha derinleştirip ama buraya geldikten sonra piyasanın eğer ki yukarı gidecekse bir anda hemen kendini yeniden atıyor olması gerekir. Yani böyle bir hareket, yani V çıkışı bir hareket olması lazım. Geldi, geldikten sonra hop geri yukarı çıkması lazım. Böyle bir V çıkışı. Bunun dışındaki bu kötü bir senaryo olur ama bunun dışında paritenin yolunun her ne şekilde olursa olsun, ister buraya gelsin ister gelmesin, çünkü gelmeyebilir sevgili yatırımcılar. 28.50 seviyesine kadar paritenin tepki verecek gücü olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi genellikle de Fibonacci'de olursa bir çıkış nereye kadar olabilir soralım. Düzeltme olursa nereye kadar olur sorduk. Peki çıkış olursa nereye kadar olabilir? O zaman şunu kendimize soracağız. Şimdi gördüğü dipten sonra özellikle şu seviyelerden ilk alış mumunu alacağım bu sefer. Buradan bir alıcı var. Şurada bir alıcı olduğunu gördük sevgili yatırımcılar. Yani burada bir alıcı olmasa zaten piyasa bu kadar hareket etmez. Şimdi bu alıcı sonrası bir geri çekilme olmuş. İşte biz buna bakacağız. Yani şuranın alıcı olduğunu düşüneceğiz. Yani burada alıcıların geldiğini piyasaya, artık bir şeylerin tepki verebileceğini, belki 1.32 olacak. Biz burada 1.2850'yi konuşuyoruz ama 1.32 olacak, belki 1.30 olacak Euro dolar paritesi. Onu da bilemiyoruz. Biz sadece şunu söyleyeceğiz. Buralarda alıcı, şurada bir alıcı geldiğini varsayarak ve şuranın bir geri çekilme olduğunu düşünerek Fibonacci'ye diyeceğiz ki eğer ki bu bir <clears throat> hareketse, yukarı yönlü bir enerji birikimi ise şurası, yukarı yönlü enerji birikimi ise bu enerji birikimi piyasayı, bu gaz nereye kadar piyasayı taşıyabilir? Hemen onun sorusunu kime soruyoruz? Fibonacci'ye soruyoruz. Geliyoruz, diyoruz ki düzeltme nereye kadar olmuş? %50'ye kadar olmuş. Ben hemen onu biraz daha %50'ye geldiyse 38.2'yi Değdireceğim. Bakın 61.8'deyiz. 61.8'in üzerinde 1.27, hemen 1.27 üzerini işaret ediyor. 1.27'nin üzerinde de 61.8 hedef olur ki orası da 1.28.25. Yani 1.28.50 olarak yuvarlak olarak size verdiğim benim analizde bu sefer Fibonacci'ye sorduğum zaman ben 1.28.30 seviyesini bir hedef olarak Fibonacci'de bana onaylıyor sevgili yatırımcılar. Buraya baktığımız zaman burada da bir formasyon görüyorum. Ne formasyonu? Burada bir hareket var. Hareketten sonra bakın şu tarz bir, hatta şunu da şöyle alırsak, şunu da şöyle alalım. Bayrak flama tarzı bir hareket var. Bunun tabii ki yukarı doğru hareketlerinin olması muhtemel. Yani Fibonacci'ye de sorduğum zaman sevgili yatırımcılar 1.28.30 seviyeleri 28.50 olarak bulmuştuk ama 28.30'u nokta olarak gösteriyor. 28.30 ve hatta ve hatta sevgili yatırımcılar bazen 261.8'e kadar gidebilir ki orası 1.30-20 seviyeleri, oraya kadar bile çıkış olabilir diye gösteriyor. Şimdi olacak demiyoruz ama şimdi potansiyel niye öyle bir şey oldu ki bunları niye söylüyorum? Niye 1.30'u burada telaffuz ediyorum onu söyleyeyim. 1.30'a inanıyor muyum? İnanmıyorum. Ama telaffuz etmemin sebebi şu sevgili yatırımcılar. O kadar şimdi 14 haftadır düşen bir euro dolar paritesi var. Hiç kafasını kaldırmamış. Yani öyle bir algıya girdik ki şu anda hem sizler hem biz artık euro dolar paritesinde düşüş olur modundayız. Yani yukarı çıksa da satsak modundayız. Şimdi bu moddan bir kurtulmamız lazım. Yani algımız tamamıyla şu anda düşüşe odaklandı. Nasıl ki 1.37'lere, 36'lara, 35'lere geldiği zaman paritenin yukarı çıkışı konusunda biz odaklanmıştık. Bu sefer de sanki düşüşe çok odaklanmışız gibi geliyor. Böyle olunca da hep yukarıyı telaffuz etmek lazım. Yani bizim akıl mantık sınırlarımız şu anda 28-20'yi kavruyor. Yani 1.35-36'lardan birine deseydiniz ki bu parite 1.30'a düşer, onun akıl ve sınırları, yani bizim mantığımız bunu kabul edebilirdi. Ama 1.25 dediğiniz zaman mantık burada zorlanıyor. Mantık onu kabul etmiyor. İşte mantık özellikle finansal piyasalarda bizim önümüze geçen en büyük engel. Yani mantığımızın bir şeyi kabul etmesinin hiçbir anlamı yok. Yani bize mantıklı gelsin, mantıksız gelsin, bunun hiçbir anlamı yok finansal piyasalarda. O yüzden rahatlıkla 1.30'u telaffuz edebiliyorum sevgili yatırımcılar. 1.30'a kadar dahi yükseliş olabilir diyorum ve bunun dememin nedeni de sevgili yatırımcılar <clears throat> tek bir şey var. Çünkü piyasa çok ciddi bir düşüş algısına girdi. Bu düşüş algısının oluyor olması piyasanın 1.30'a gidecek anlamını çıkartmaz. Lakin düşüşlerde biraz daha sınırlamalar olabilir ve <clears throat> satıcı yakalanmamak lazım. Yani satacaksanız 28.50'den satmayın sevgili yatırımcılar. Yani 27.50'den satmayın. Yani artık bekleyin. Neyi bekleyin? 25'i kırmasını bekleyin. 25.45'in altına gelmesini bekleyin. Yani desteği düşürmesini bekledikten sonra satın. Ama böyle durumlarda düşüş algısına hakim olduğumuz durumlarda aman buradan hemen satalım diyoruz. Ne yapıyoruz? 1.27.50'ye gittiği zaman satış yapıyoruz. 1.28'e gittiği zaman satış yapıyoruz. Nasıl olsa düşecek diye. İşte bundan kurtulabilmek adına ben 1.30'u telaffuz ediyorum. Ben 1.30'u düşünüyorsam o zaman gelebilir diye bir şüphe sokuyorsam beynime, çünkü şüphe sokuyorum, o zaman şu anda içinde bulduğum düşüş algısından beni kurtarabilecek şey o şüphedir. Nedir? 1.30'a gidebilir şüphesidir. 1.30'a gidebilir şüphesi 1.27.50'den 2 lot değil ama 0.5 lot satmama neden olur. Yani daha az satmama neden olur. 1.28.50'ye çıkarsa da satarım derim ama 28.50'ye gittiği zaman da 2 lot satacağıma belki daha düşük lotla satabilirim. Yani bunları ne yapar bu şüphe? 1.30-30'a gidecek şüphesi sevgili yatırımcılar satışlarımızın daha ölçülü ve bu düşüş algısının bizde yarattığı paraşütsüz düşüş, yani düşüş algısına yakalanmak, piyasadaki algının içine girebilmek uçaktan paraşütsüz atlamaya benzer sevgili yatırımcılar. İşte bu paraşüt, bu 30-22 o paraşütün düğmesi gibi düşünün. Yani bu eğer aklımıza giriyorsa, bu düğmeye basıyorsak o zaman inişimiz daha yumuşak olabilir. Yani zarar göreceksek bile daha az bir zarar görebiliriz 30-20, 30-30 eğer ki aklımızda ise. İşte bu tür bir analizi yapabilmek için zaten sevgili yatırımcılar sizlerle bunu paylaştım. Böyle bir 60 dakikalık grafiklere gelirsek de biraz daha saatlik grafiklere de geldik. Saatlik grafiklerde de bakmıştık zaten, tam olarak bunları gözüküyor. Yani söylemek gerekirse bir bant hareketi burada Euro dolar paritesinde bir yukarı tepki olacağı inancım benim hala devam ediyor. 28'lerde de bunu söylüyordum. Oradan 28'in üstünde kalması şartıyla dedik ama 28'in altına geldiği zaman gene tepki arıyoruz. Önemli olan destek bulması dedik. Bence kanaatimce Euro dolar paritesi desteğini buldu. Kısa vadede olsa 27-25'ler desteğini bulduğunu düşünüyorum. Evet, gene gelebilir. 25.55'e gelebilir, 25.80'lere gelebilir, geri çekilmeler olabilir. Burada dalgalanmalar olabilir ama eninde sonunda piyasanın bir şekilde bahanesini bulup 28.30'lara ve hatta aklıma o şüpheyi koymak için sevgili yatırımcılar 1.30-30'lara kadar gidebileceğini size söylüyorum. Başka daha büyük bir şüphe var mı diye hani sorarsak kendimize, onun üstü neresi diye böyle bir hadi neresi olabilirmiş diye sorduğumuz zaman da sevgili yatırımcılar 1.33.40'ları bize gösteriyor oluyor. Şimdi hiçbir şekilde tabii ki inanmıyoruz onlara. 1.30-30'u aklımız sınırımız almazken 1.33'leri nerede düşüneceğiz? Piyasa gidecek de buradan 1.26.40'tan da 1.33'e gidecek. Hiçbir öyle ihtimal dahi vermiyoruz. Hele şu konjonktürde doların değer kazanması gerekir. İşte her taraf Orta Doğu kaynıyor, yok savaş çığlıkları, yok şunlar, yok bunlar derken tabii ki böyle bir olasılığın olma ihtimali neredeyse bizim için, mantığımız için sıfır. Mantığımız için sıfır. İşte mantık zaten devreye girerse finansal piyasalarda o zaman paraşütsüz uçaktan atladığınızın işaretidir sevgili yatırımcılar. Yara alırsınız almazsınız ona bilmem ama o da paraşütsüz atladığınız zaman yara alıp almamak tabii ki çok da onu düşünmek çok da mantıklı değil. Euro dolar paritesinde genel itibariyle bunları söyleyebilirim. Bunun dışında da sterline bir bakalım. Sterlinde neler oluyor, neler bitiyor? Burada düşüş bitti mi, bitmedi mi? Bunu da bir şöyle gözlemleyelim. Şimdi sterlin paritesinde de sevgili yatırımcılar 61 seviyelerin direnç olarak karşılandığını görüyoruz. Yani 1.61'ler direnç olarak gözüküyor. Tabii ki 61'ler direnç olarak gözüktüğü için de piyasa henüz modunda değil, yükseliş modunda değil. Burada geri çekilmeler olabilir diyoruz. Önemli olan sevgili yatırımcılar destek bulması piyasanın 61'i geçmesi. Hatta bana kalırsa 61'i de geçmesi değil, 62.50'yi falan geçmesi gerekiyor ki sterlinin. Yani buraları geçmesi gerekiyor ki ve buraların üzerinde bir destek yapması gerekiyor ki işte o zaman ne yapalım? Sterlinde destek bulduğunu söyleyebilirim. Sterlinde gerçekten çok ciddi ve sert hareketler olduğu için yani burada net bir şey görmeden de bir çıkarımda bulunmak istemiyorum. İşte var olan 62.50 bir dirençti sevgili yatırımcılar. Bunu kırdı. Bu desteğini kırdığını görüyor. Şimdi bu desteği ne yapıyor kendine? Direnç yapıyor. Bunun üstüne atarsa 61'in üzerine atarsa 62.50'ye kadar 150 piplik burada bir marj olur. Bu marjı değerlendirmek isteyen yatırımcılar olursa bunu deneyebilirler. Ama önemli olan nedir? 61'in üstüne çıkıyor olmasıdır. Sterlinin 61'in üstüne çıkıyorsa 62.50'ler hedef konumuna gelebilir. Ama bu sterlin tabii ki en ufak gelecek bir haberle birlikte bile şuradaki desteklerini 58.90 olan hemen 59 olan yani buradan 150 piplik aşağıdaki desteğini de test edebilir sevgili yatırımcılar. Yani sterlin biraz aşağı yukarı genelde aynı bir potansiyeli taşındığını söyleyebilirim. Sterlin için çok böyle net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama genel olarak baktığımız zaman da şu önemli olan zaten şuradaki direnci söyledik, 62.50 direncini. 62.50 direnci aşağıda da destek olarak da 59 desteği. Şu anda ortalama neredeyse tam ortalamalardayız. Yani işte 61'in hemen altındayız. Bu kırmızı çizgi geçecek ki yukarı gitsin. Yok kırmızı çizgiyi geçemiyorsa aşağıları test etmek isteyebilir. Yani şu bandın içinde bir hareket bekliyor olacağım.
Geri çekilmeler olabilir. Belki buralara doğru ama buralardan tekrar tutarak bu sefer bu dirence, bu dirence de geçerse 62.50'ye kadar da ne olabilir? Bir yukarı hareket olabilir diye sterlinde vurgulayabiliriz. Sterlin dediğim gibi biraz daha sert hareketler ne yapabiliyor? Sergileyebiliyor sevgili yatırımcılar. Genel olarak burası çok maviyle çizdiğim, şu maviyle gösterdiğim desteğin ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu desteğin altı zaten tamamıyla boş sevgili yatırımcılar. Yani sterlini ne kurtarır? Sterlini ancak bu destek kurtarır. Yani bu destek zaten kırılırsa o zaman sterlini kurtarabilecek aşağıda hiçbir şey yok. Bakın bomboş aşağısı sevgili yatırımcılar. Yani bu aşağısı bomboş. Orada nerede tutsanız sterlini elinizde kalır. Onu söyleyeyim size. Buralar çok önemli. Yani 1.59'un altına zaten sterlinin gelmesi demek, özellikle sterlinin 1.59'un altına gelmesi ya da onun altında kalıyor olması demek gerçekten piyasada çok daha ciddi bir düşüşün bize habercisi olur sevgili yatırımcılar. Bakalım bunu gerçekleştirebilecek mi? Zaten 1.59'un altına geliyorsa Euro dolarda da 1.25 destekleri falan çalışmaz sevgili yatırımcılar. Yani 59'un altındaki bir sterlin fiyatlaması muhtemelen hem Euro dolar paritesini diğer ürünleri de ciddi bir dolarizasyon olacağının göstergesidir. Yani piyasada 59'un 1.59'un altı yeniden dolarizasyonun olacağının net bir işareti olur. Çünkü hiçbir şekilde kurtaracak bir destek ben göremiyorum sevgili yatırımcılar. Yani sterlinde deseniz ki nereden ne bu 1.50 bunun altında neresi kurtarır? Onun altında kurtaracak çok bir yerde yok sevgili yatırımcılar. Gelin bakın şöyle göstereyim ben size. Bunun altına geldiği zaman düşüşlere bir bakalım. Bakın bu maviyle gösterdiğim düşüş, piyasa bunun altına geliyor. Hop kendini 1.53'te buluyor. Yukarı çıkıyor, tekrar altına geliyor. Gene 1.53'te buluyor kendini sevgili yatırımcılar. Çıkıyor, bakın bunun altını bir kırıyor. Hop gene 1.53'te buluyor. Bu sefer yukarı gelip burayı kırdığı zaman bu sefer kendini bulduğu yer 1.48'de. Yani şimdi bir yukarı çıkarken de burayı kendine destek yapıyor. Bu destekten sonra yukarı çıkıyor. Demek ki burası önemli. 1.59 kritik sevgili yatırımcılar. 1.59'un altı karanlık. Yani zifiri karanlık. Bu sefer burada çok daha ciddi bir kabusu yaşar. Sterlin de yaşar, piyasalar da yaşar, euro dolar da yaşar, her şey yaşar sevgili yatırımcılar. Yani 1.59'un altı global bir neyi gösterir bize? Dolarizasyonu gösterir ki o zaman gerçekten piyasa Allah bullak olabilir diye söyleyelim. Buna dikkat edelim. Sterlin içinde benim söyleyeceklerim bunlar. Altına bakalım, niye altın yatırımcısını tedirgin ediyor? Düşeceksen düş, çıkacaksan çık modunda. Evet, destek seviyelerinden tepki geldi. Açıkçası ben destek seviyelerinden tepki de beklemiyordum ama tepkisini verdi. Bu tepki piyasayı taşıyacak mı, taşımayacak mı? Kırmızı çizgi burası, yani 1182.
Bunun üstünde kaldığı sürece yeniden çıkışlar olabilir diyeceğiz. Klasik olarak çıkışlar olabilir. Ama altında dip görüldü mü? Altın yeniden çıkış yapabilir mi? Altın işte 1246-1300 olabilir mi? Bence soru işareti. Yani hala ben altına pek güvenmiyorum. Altında dibin bulunduğunu ben şu şekilde, yani altında bir yükselişin başlayabileceğini ben ancak şu şekilde anlarım. Onu burada bir kez daha vurgulayayım. İki tane direncin mutlaka geçmesi lazım. İki direnci geçecek. Tek bir direnci geçmesi yetmez benim için. İki tane direnç geçecek. İki direnci geçtikten sonra alış yapabilirim. Ama ondan sonra da mutlaka ve mutlaka bir yeri kendine destek yapması lazım. Ne demek istiyorum? Onu çizerek size anlatayım. Önemli olan direnç noktalarını bulmamız. Şimdi 1223-25 aralığı bir direnç oldu. Oraya bir direnç yapalım. 1225 direnç olsun. Evet, ilk direncimiz burası. İkinci direncimiz hemen onun üzerinde bulmamız lazım. İkinci direncimiz de bariz bir şekilde 1240 sevgili yatırımcılar. Şimdi 1225 altında yeniden 1300 ve üstü olacaksa benim beklediğim şunu ve dibi gördüysek, eğer burası dipse şunu görmek istiyorum. Bir, bu direnci geçecek. Arkasından bunu da geçecek. Geçtikten sonra alabiliriz. Buralarda dalgalanmalar olabilir ama ister bunun üstünde, ister bunun buraya yakın bir yerde tekrar kendine destek yapıyor olması gerekir ki işte o zaman altında dibi bulduğumuzu ve yukarı hareketin yeniden başladığını söyleyebilirim. Onun dışında bu hareketlerde tepki olarak kalabilir altında. 1225, onun üzerinde 1240 sevgili yatırımcılar ne olarak bekliyor bizi? Önemli dirençler olarak bekliyor. Bu dirençler geçilmediği sürece altın konusunda böyle bariz bir şekilde yukarı hareket olur diyemiyorum. Şimdi buradan artık düşüş kaldığı yerden devam ediyor. Artık satabilirsiniz. Bu bir tepkidir. Bu tepkilerde satın gibi bir şeye de giremiyorum. Çünkü algı düşüş, yani algı altında yükseliş ama birçok okuduğum yorumda da artık altındaki hedeflerin 1100 olduğunu manşetlerde de görüyorum. Bazı çünkü print screenlerini de aldım sevgili yatırımcılar. Bütün o haberlerin print screenlerini alıyorum tarihleriyle itibariyle. Yani gazeteye düşen manşet 1100'leri falan söylüyorsa bana, o zaman biraz şüphe duymaya başlıyorum piyasadan ki nitekim öyle oldu. Hatırlarsanız Euro dolar paritesinde aynısını söyleyeyim. Euro dolar paritesi 1.35'li, 34'lü, 33'lü seviyelerdeyken, hatta 1.30'lu seviyelerdeyken sevgili yatırımcılar bir haber çıkmıştı ve demişlerdi ki Euro dolar paritesinde satışlar, yani satış oranı, Euro dolar paritesindeki satış pozisyonları bilmem nenin daha en yüksek seviyesine çıktı. Yani bu kadar satıcı varken piyasa düşmez diyorsunuz ama öyle olmadı sevgili yatırımcılar. Piyasa 1.25'lere vurdu. Yani algı o manşetlerdeki Manşeti okuduktan sonra onun bizim içimizdeki yansıması, algı, bizde yarattığı algı ne ise genelde onun tersine düşünmek gerekiyor. Yani bir sorgulama zamanı geldiğinin göstergesi. Yani tersine düşünerek sorgulayacaksınız. Çünkü başka türlü kurtulamazsınız. O algı sizi her daim içine alır. Yani şimdi altın pozisyonunu adam 1300'den, 1300, ben 1330'dan, 1300'den altın pozisyonunu taşıyorsam ya da 1372'den ve ben gazete manşetlerinde bu 1100'e düşer diye gördüysem yani ben onun içine girerim. O korkuyu yaşarım sevgili yatırımcılar. Bundan çıkış yok. Yani kesinlikle bunu yaşarsınız. O yüzden bundan çıkmanın ya da buna karşı koymanın tek bir şeyi var. Şüphe duymak. Manşetlerde de bu çıktıysa biraz bekleyimi kendinize işlem stratejisi olarak geliştirmek. Altında da söyleyeceğim bunlar. Özetlersek altında yukarı yönlü hareketler henüz tepki çıkışı olarak nitelendirebiliriz ama 1240'ın üzeri tabii ki yukarı hareketlerin devamına işaret eder. O zaman farklı bir şey konuşabiliriz. Bir ara verelim sevgili yatırımcılar. Aradan sonra yeniden sizlerle birlikte olacağım.